Dün gece 2 saat süren canlı yayının ardından yeni iPhone 15 modellerini gördük. Valla biraz heyecanlandım. Biraz da aslında hayal kırıklığına uğradığım yanlar oldu. Ama günün sonunda iPhone 15'i canlı, kanlı bir şekilde, kanlı canlı bir şekilde Amerika'da gördük. Hakkı Alkan bizlere gösterdi. Şimdi ben dedim ki ya iPhone 15 çok kısa bir süre sonra elimize düşecek, yani bu telefonu kullanmaya başlayacağız. Ama bu telefonun aksesuarları ne olacak? Şimdi dünyaca ünlü aksesuar markaları önceden bu değişiklikleri tahmin edip aksesuarlarını tasarlıyorlar. Zore aksesuarlar da bunlardan bir tanesi. Ortada milyon dolarlar dönüyor belki de arkadaşlar. Çünkü niye? Atıyorum şu an tepe kamerasında görmüş olduğunuz gibi bir iPhone 15 Pro Max kılıfı var. İşte belki burada action butonu olmayacaktı ama marka buraya action butonu eklediği için belki de milyonlarca dolar zarar edecekti. Bu ürün belki de çöp olacaktı. Ama şu anda sızıntıları doğru tahmin ettiler ve iPhone 15 Pro Max kılıfı yanımda. Peki bu videoda ne yapacaksın Samet derseniz eğer ki tüm iPhone 15 aksesuarlarını masaya topladım ve sizler iPhone 15 almak istediğiniz zaman veya 14 Pro Max'e de kalabilirsiniz. Önemli değil. Tüm modellere uygun ürünler burada masamda mevcut arkadaşlar. Hızlıca şöyle bir ürünlere bakalım. Neler var mesela? Burada görmüş olduğunuz gibi 10.000 mAh, 15 watt ve hızlı şarj ile birlikte 20 watt değerinde bir power bank var. İçi gözüküyor. Burada 4 girişli Vivo'nun 22,5 wattlık bir adaptörü var. Burada da böyle küçük 33 wattlık her yere götürebileceğiniz adaptörünüz var. Bu arada iPhone 15 serisi yine 27 wattla şarj olacağı söyleniyor. Ama burada 33 wattta kullansanız akım korumalı bir şarj adaptörü olduğu için bir sıkıntı yaşanmayacak ve aslında iPhone 15'inizi işte 14 Pro'nuzu böyle şekillendirebileceğiniz çok çok güzel bir marka var arkadaşlar. Bu cüzdanı sizlere anlatacağım. Gerçekten çok hoşuma gidiyor ve cihazdan hiçbir şekilde ayrılmıyor. O zaman bir iPhone 15 Pro Max kılıfını şöyle bir kutudan çıkartalım. Yine dediğimiz gibi Zore aksesuara ait bir kılıf ve arkada tabii ki de MagSafe'i görüyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa baktığımız zaman burada güç butonu her zamanki yerinde ve alt taraf bakın şu kısım birazcık büyümüş. Neden? Çünkü Type-C'yi tahmin ettiler ve bu doğru çıktı. Sol tarafa geçtiğimiz zaman aksiyon butonu. Görmüş olduğunuz gibi bu butonla birlikte ne bileyim çeviri, kamera, sayaç, hızlı menüler gibi düşünebilirsiniz. Bir tık sayesinde hemen istediğiniz görevi buraya atayabiliyorsunuz. Valla kılıf çok çok böyle sağlam duruyor. Hatta bükmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kılıf bükülmüyor arkadaşlar. Yani güzel. Mesela burada başka bir kılıf daha var. Hangi kılıfmış? iPhone 15. Düz iPhone 15'in kılıfı. Bildiğiniz gibi iPhone 15'in düzlerinde aksiyon butonu yok. Bakalım bunu doğru tahmin ettiler mi? Bu arada kılıf gerçekten çok güzel gözüküyor. Nasıl bir malzeme bu ya? İnanılmaz sağlam bu arada. Sol tarafa hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada boşluk var. Bunu da tahmin etmişler. Helal olsun. Alt taraf yine görmüş olduğunuz gibi bayağı bir geniş. Type-C burada yine iPhone 15'te tahmin etmişler. Valla çok güzel kılıflar var. Tabi maliyetler yükselince bu ürünleri temizlememiz de gerekiyor. Apple'ın bir bezi var. En son 350 lira falan öyle bir fiyatı vardı. Ama burada daha iyi bir çözüm var arkadaşlar. Yine Zore aksesuar şöyle bir temizleme kiti Türkiye'de satmaya başladı. Çıkartıyorum. Apple'ın silme beziyle tasarımı birebir aynı. Mesela benim telefon şöyle göstereyim. İnanılmaz kirli arkadaşlar. Şöyle Tek bir dokunuşla abi cidden iyi siliyor bu arada. Şimdi ortadan geçtim. Biraz da sağ taraftan geçiyorum. Bilmiyorum belli oluyor mu ama şu an baya baya, hatta bir şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi cillop gibi oldu. Valla bu bezi herkesin alması gerekiyor. Niye herkesin alması gerekiyor? Sadece telefon özelinde değil. Bilgisayar, tablet, farklı ürünler. Atıyorum ben bunu AirPods'u bile temizlerim abi, ne olacak? Çok güzel, bunu çok beğendim. Şimdi bu telefonu iPhone 15 olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Çünkü dinamikada var bir kere ve 6.1 inç ekran boyutumuz var. Bunu buraya bırakacağım ve benim en çok sevdiğim markalardan bir tanesi Skinarma. Çok çok güzel tasarımları var. Hızlıca kutudan çıkartacağım, sonra telefonu modifiye edeceğiz. 4 farklı ürünü kutusundan çıkarttım. Siz de gördünüz ama şu olay beni gerçekten çok tatmin ediyor. Aynı renk ve çok farklı bir tasarım olması. Şu an mesela AirPods'um harika bir görüntüye kavuştu. Hatta kutudan taşımak için şöyle bir ip çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada gerçekten inanılmaz bir tasarım var. Bir tık böyle telefonu kalın gösteriyormuş gibi ama buradaki MagSafe görmüş olduğunuz gibi çıkmıyor arkadaşlar. Yani şöyle bayağı bir kastırdıktan sonra bunu alıyorsunuz ve çat diye yapışıyor. Şurada bir butonu var. Buna bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi kartınız çıkıyor. Buraya iki tane kart giriyor. Bilginiz olsun. Ve şurada 10.000 mAh değerinde Banks'in Power Bank'i var. Yani siz iPhone 15 çıkmadan bu ürünlerin sahibi olabilirsiniz. Sadece iPhone 15 değil, 11, 12, 13 veya 14 hangisini kullanıyorsanız bu ürünler tam size göre arkadaşlar. Apple ürünlerinde çoğu MFI sertifikalı, yani Apple'dan onay alan bir sertifikaları var ve malzeme konusunda gerçekten çok iyiler. Fiyata baktığınız zaman Apple'a göre nispeten daha uygun, kaliteli olması, uygun fiyatlı olması kullanıcıyı tatmin ediyor. Bir de şu Powerbank'i deneyelim arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Bakalım, hemen görmüş olduğunuz gibi zaten şarj olma ibaresi çıktı. 10.000 mAh ve 15 watt hızlı şarj gücünde bu Powerbank'i de oldukça beğendim. Ve son olarak iPhone 15 bildiğiniz gibi Type-C'ye geçti ve Type-C kabloya ihtiyacımız olacak. Belki şarj adaptörlerimizin girişi Type-C ama bu adaptör de yine MFI sertifikalı ve Type-C Type-C bir kablo da kutunun içeriğiyle birlikte geliyor. Hemen bunu kutusundan çıkartalım. 20 watt gücünde bir adaptör bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sadece bir Type-C girişimiz var ve kutudan çıkan Type-C Type-C kabloyla telefonunuzu hızlı bir şekilde şarj edebileceksiniz. Sadece telefonunuz değil, tabletinizi de, AirPods'unuzu da, bilgisayarınızı da şarj edebileceksiniz ama bilgisayar daha fazla watt gerektiriyor. Oraya girmiyorum. Diğer Apple aksesuarlarınızı hızlı bir şekilde şarj edebileceksiniz. Valla çok güzel ürünler vardı. Ben çok heyecanlandım bu ürünleri görünce. Burada iPhone 15 Pro'nun kırılmaz camı bile var.
Bunu bile düşünmüş adamlar. Vallahi helal olsun. Son olarak şöyle kamera lenslerini de düşünmüşler. Gerçekten güzel ürünler var. Ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. Gerçekten güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Ben tüm ürünlere kefilim. Çünkü Banks'in, Vivo'nun, Zore'nin bütün aksesuarlarını deneyimlemiş ve onay vermiş bir insanım diyebilirim aslında. Çünkü bütün aksesuarlarını biliyorum. Zore'nin Ankara'daki mağazasına da gittim. Depolarına da girdim. Her şeyi bildiğim için gönül rahatlığıyla bu ürünleri alabilirsiniz diyorum. Sizin yorumlarınız da bu arada çok önemli. Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.